Elif, beni iyi dinle. Perişler dünyada yaşayamazlar.
Elif ve Arkadaşları iki, Perişler.
Break break. Yeryüzünden zerreye.
Perişle Tini burada.
Ah meraklı ah.
Gökyüzünde başlayan macera yeryüzünde devam ediyor.
Ne yapsak?
Ne yapsak? Böyle havaya fırlatalım.
Orada neler oluyor sevgili perişler?
Kimse onları görmeden zerreye dönebilecekler mi?
Hemen gitmesinler. Daha yapacak bir sürü şey bulurum ben.
Ha? Ama mecburen gitmeliler Kerem. Asıl soru şu. Nasıl göndereceğiz?
Sahaya iniyoruz.
Eğlenceye geçen sene kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Nerede bu periş? Nereye gitti? Kayıp mı oldu acaba? Perişler aşkına.
Elif ve Arkadaşları iki, Perişler sinemalarda.